Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Muğla'nın, Ege'nin çok güzel bir kavurması olan kazayağı otu kavurmasını size yapacağım. Bunu ben soğanlarım burada, zırhım da burada. İki türlü zırhım var. Soğanlarımı ince ince doğruyorum arkadaşlar. Ben önceden biraz yaptım. Küp küp doğruyoruz. İyice kavuracağız.
Şimdi de
Burada kazayağı otlarımızı bir güzel biçmeye başlayalım. Yavaş yavaş, sakin sakin biçeceğiz. Yani bıçağınızla da yapabilirsiniz. Şöyle güzelce, yani nasıl söyleyeyim size, ıspanağı nasıl yapıyorsanız onu da yapabilirsiniz.
evet.
Arkadaşlar mantarlarımı da şöyle küp küp ya da küçük ufak ufak da doğrayabilirsiniz. Ben 2 adet kullandım. Güzel tat veriyor. Değerli arkadaşlar, bizim gerçekten mutfaklarımız çok önemli. Doğal tıbbi aromatik bitkilerimiz çok fazla. Eğer gerçekten iyi bir şekilde bilirsek ve bunların nerede toplanacağını, ama zehirli olmana dikkat edin. Sağlığımız çok iyi olur. Uzun ömürlü oluruz. Mutlu oluruz. Mesut oluruz. Soğanla şöyle biberlerimi de attım. Bunları da küçük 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 doğruyorum. Arkadaşlar şöyle tereyağımı eritiyorum. Soğanım da burada. Bunların bir güzel pembeleşmesini soğanım kavruldu.
İstiyorum.
Bakın karamelizeyi bu şekilde karamelizeyi elde edin. Şimdi biberimi attım ve mantarımı attım. Bir güzel onları da hafiften bir kavurma işlemini gerçekleştiriyorum.
Sözü.
Bizim kazayağı otlarımıza bunu da içerisine döktüm arkadaşlar. Çok güzel, efsane, müthiş bir kavurma oluyor. Tavsiye ederim. Yoğurtlu moğurtlu da karıştırıp yaparsanız harika olur.
Bak şöyle.
Kavurmayı yavaş yavaş kendi kendine bıraktı. Kısık ateşte. Allah'ım öyle güzel kokular gelmeye başladı ki anlatamam. Yani şöyle de isotumuzdan hafiften isot atıyoruz içerisine. Karabiber çok yakışıyor. Tuzum var. Tuzumu da mutlaka ekmeden olmaz. Tuzumu da atıyorum isotla birlikte. Şimdi gelelim bombaya. Bak benim burada acı biber sosum var. Hafiften ondan da bunun içine şöyle içerisine döküyorum. Bakalım. Öyle güzel bir tat oluşuyor ki. Biraz da varsa sarımsak da atabilirsiniz arkadaşlar.
Atıyoruz.
Şöyle güzelce yumurtamızı da attık. Misler misler misler. Şöyle hafiften çok bak çok gezdirmeden şöyle yumurtamızı da böyle. Hazır mıyız? Arkadaşlar benim kazayağı otu kavurmam hazır. Yemeğin de tarifini verdim size. Afiyet olsun, şekeri bal olsun. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.